Bundan 33 yıl önce Uğur Elektrik markasının kurulumuyla başlayan Hündür Şirketler Grubu, artan potansiyeli ve kapasitesiyle 5 yıl gibi kısa bir sürede Türkiye'nin önde gelen elektrik malzemeleri tedarikçisi konumuna yükselmiştir. 2003 yılında Hündür Kablo ve Hünka markasıyla kablo, 2015 yılında da Hündür Pazarlama Anonim Şirketi'ni kurarak Helite markasıyla aydınlatma grubunu bünyesine dahil etti. %100 yerli sermaye ile kurulmuş olan Hündür Grup, İstanbul Hadımköy'de kendi fabrikasında üretime devam etmektedir. Bölgesel toptan satışını Esenyurt'taki kendi mağazasından, ihracatını Perpa'daki ofisinden, yurt içi satışını ise bayileri ve ülke geneline yayılmış pazarlama ekibiyle yapmaktadır. Güvenilirlik ve insan odaklı ahlaki değerlerini yerlilik ve yenilikçilik ile pekiştiren Hündür Grup, 100'den fazla çalışma arkadaşıyla Türkiye elektrik sektörünün önde gelen kuruluşları arasında olmaktan gurur duyar. Hündür Grubun ilk şirketi olarak 1990 yılında faaliyetine başlayan Uğur Elektrik, teknolojiye ve nitelikli insan kaynaklarına yaptığı yatırımlarla bugün sektörünün önde gelen firmalarından biri olmuştur. Müşteri istek ve ihtiyaçlarını dikkate almak, kaliteli ürün ve hizmetin her aşamasında ticari ahlak ilkesine bağlı kalmak, bu başarıyı sağlayan en büyük faktörlerdir. Faaliyetini Esenyurt'ta bulunan, 6 katlı ve 1500 metrekare kapalı alana sahip kendi binasında sürdüren Uğur Elektrik, grubun kendi markası olan Hünka Kablo ve Helite Aydınlatma ile birlikte, sektörün önde gelen birçok markasını da ilk elden müşterileriyle buluşturmaktadır. 2020 yılında açmış olduğu online mağazası e-elektrik.com ile 30 yılı aşkın bilgi birikimi ve tecrübesini internete taşımıştır. B2B bayi portalı ve B2C perakende ile müşterilerine hizmet veren E-Elektrik, geniş ürün gamı ve iddialı fiyatlarıyla kısa zamanda online pazardaki lider firmalar arasında yerini almıştır. Elektrikçilere, inşaat firmalarına, site yönetimlerine, fabrikalara, eğitim ve sağlık kurumlarına tedarik hizmeti veren Uğur Elektrik, internet sitesiyle hizmetlerini online olarak tüm Türkiye geneline ve dünyaya yaymıştır. Uğur Elektrik, 100'ün üzerinde marka ve 20.000 kalem malzeme çeşidini stoğunda bulundurarak müşterilerine hızlı teslimat imkanı sağlamaktadır. 2003 yılında kurulan Hündür Kablo, üretimini İstanbul Hadımköy'de bulunan 4 katlı, 5000'i kapalı ve 5000'i açık, toplamda 10.000 metrekare alanla kendi fabrikasında sürdürmektedir. İhracat ve yurtiçi satış pazarlama ise İstanbul Perpa'da bulunan ofisten icra edilmektedir.
Kurulduğu günden itibaren kablo konusunda uzman kadrosuyla koaksiyel, kamera, alarm, haberleşme kabloları, F180 yangına dayanıklı kablolar, sinyal kontrol ve enerji kabloları gibi geniş çaplı üretimler yapmaktadır. Hünka Kablo, bugünkü üretim kalitesiyle Türkiye sınırlarını aşıp dünyada birçok ülkeye ihracat yapan rekabetçi bir duruma gelmenin haklı gururunu yaşamaktadır. Kaliteli ürün, zamanında teslimat ve uygun fiyatla Hünka Kablo, sektörünün öncülerindendir. Pazar ihtiyaçlarının artmasıyla Helite markası da 2015 yılında Hündür Gruba bağlı olarak hayatına başlamıştır. Kalite ve teknolojinin birleştiği Helite markası, iç ve dış mekan aydınlatma, endüstriyel aydınlatma, LED ampul grupları ve şerit LED ürün gruplarına sahiptir.
Hangisini beğenirsen.
Ürün gamını teknolojik gelişme ve yeniliklerle arttırarak büyütmeye devam etmektedir. Hündür Şirketler Grubu olarak müşterilerimizin memnuniyet ve ihtiyaçlarının karşılanması için çaba gösteriyor. Sektördeki liderliğimizi her geçen gün daha da ileriye taşımak istiyoruz. Temel prensip olarak belirlediğimiz adalet, güvenilirlik, ahlaki değerler, eğitim ve yenilik ilkelerimizle sizlere en kaliteli ürünleri ve kusursuz hizmeti sunmayı taahhüt ediyoruz. Bize katılın ve Hündür Grup ailesinin bir parçası olun.